Misafirlerimiz var. Aman Allah, maşallah. Bu misafirlerimin özelliği mümin, muttaki, takva olan bu kardeşlerimizin en az on beş, yirmi beş yıl, otuz yıllık sadakatleri. Bu müthiş bir iman hakikati. Bakın genç yaşta geliyor, on dokuz yaşına geliyor. yirmi dokuz, otuz dokuz yaşına kadar, kırk dokuz yaşına kadar Allah için, İslam için, Kur'an için hizmet ediyor. Ne şerefli bir ömür, ne şerefli bir hayat. Mehdi bizleri inşallah görürse, sizi ve beni, ne mutlu size diyecek inşallah. Ne güzel diyecek. Evet.
Maşallah.
Maşallah.
Allah senin vesilenle tertemiz bir hayat yaşattı bize.
Maşallah. Çok güzel bir kaderle yaşıyoruz.
Kaç yıllık?
Ben yirmi sekiz yıllık.
yirmi sekiz yıl maşallah. Maşallah. Zaten hocam?
yirmi beş yıllık talebe.
yirmi beş yıl.
Evet.
yirmi sekiz.
Ama çok yavaş geçiyorsun, öyle olmaz. Yani ilgili kişiye söylediğimde onu göre.
yirmi beş yıldır.
e, yirmi beş yıl.
Evet, maşallah. yirmi üç yıldır.
yirmi üç yıl. Maşallah.
Maşallah.
Şimdi öbür sıraya geçelim. Hocam siz?
yirmi dört ve ölene kadar inşallah.
Allah'ın izniyle yirmi dört yıl. Zaten
yirmi beş yıl ve inşallah ölene kadar.
yirmi beş yıl.
yirmi beş yıl. Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Zat haliniz?
yirmi dokuz ve ölene kadar inşallah.
Maşallah.
Ben de otuz iki inşallah ve ölene kadar ben de aynı şekilde.
Maşallah.
otuz yıl inşallah ölene kadar. İnşallah.
Maşallah.
İnşallah.
yirmi altı yıl ölene kadar inşallah.
Maşallah, ne güzel.
İnşallah. Ben de yirmi dört yıl inşallah sonsuza kadar birlikte olmak isterim.
İnşallah.
İnşallah.
Hocamız?
yirmi yıl inşallah. Ölene kadar inşallah.
İnşallah.
İnşallah. yirmi beş yıl sonsuza kadar inşallah.
yirmi beş yıl.
İnşallah.
Maşallah.
otuz yıl sonsuza kadar inşallah.
Elif Kral kaç yıl?
otuz.
otuz yıl maşallah.
Maşallah.
Ben yirmi sekiz yıl ahirette de inşallah senleyim.
İnşallah.
İnşallah.
Aşkım ben yirmi sekiz yıldır yanındayım. İnşallah ölene kadar yanındayım. İmanından sonra da her şeyimsin.
Maşallah.
Büyük bir gururla söylüyorum, otuz yıldır ve inşallah sonsuza kadar birlikte.
Maşallah.
yirmi beş yıl inşallah sonsuza kadar.
Evet.
yirmi beş yıl inşallah sonsuza kadar.
Ne güzel, ne güzel.
Ben otuz yıldır inşallah seninleyim. İnşallah ölüm, dünyada ve ahirette birlikte olacağım.
otuz yıl.
Evet, İnşallah.
İnşallah.
yirmi sekiz yıldır sonsuza kadar inşallah.
yirmi sekiz yıldır beraberiz. Sonsuza kadar da beraber olacağız.
Ne güzel.
İnşallah.
yirmi yedi yıldır aşkım senleyim, sonsuza kadar inşallah.
İnşallah. Ben de otuz yıldır inşallah sonsuza kadar.
Maşallah. Maşallah, ne güzel.
on altı yıldır inşallah sonsuza kadar.
İnşallah.
Ben de aşkım yirmi dört yıldır ve dünya ahiret sonsuza kadar inşallah.
yirmi dört yıl.
Maşallah.
Maşallah.
Ölene kadar asla bırakmayız seni.
İnşallah. İnşallah.
Evelallah. Maşallah. Ve benim canlarımın hepsi yüksekokul mezunu.
İnşallah.
Maşallah. Okulları dinleyeyim.
İnşallah aşkım. Ben Dost Koleji mezunuyum. Sonra İngiliz Dili ve Edebiyatı'nda okudum. İnşallah.
Çok güzel.
Ben de Avusturya Lisesi, sonra Alman Lisesi, sonra İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdim. Sonra Amerika'da Georgetown Üniversitesi'ne gittim.
Çok güzel.
Nişantaşı Anadolu Lisesi High School'u bitirdim dereceyle. İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat Fakültesi mezunuyum.
İstek Vakfı Belde Lisesi'ni bitirdim. Sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi. Kadıköy Anadolu Lisesi'nde bitirdikten sonra Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji bölümünde okudum.
Ne güzel.
Maşallah.
Ben e, Yıldız Koleji'nden mezun oldum. Sonra Portsmouth Üniversitesi'nde Siyaset ve Uluslararası İlişkiler okudum.
Çok güzel.
Ben Notre Dame de Sion Koleji'nden sonra İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi.
Koleji bir daha duyayım.
Notre Dame de Sion Koleji'nden sonra İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi.
Maşallah.
Ben Mimar Sinan Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı, arkasından e, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi.
Ne güzel.
Marmara Üniversitesi Edebiyat Fakültesi, arkasından da Uluslararası İlişkiler.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, arkasından İstanbul Üniversitesi Uluslararası İlişkiler, Balkanlar Orta Doğu Asya Gelişmeleri Yüksek Lisans.
Gazi Üniversitesi Pedagoji mezunuyum. Sonra da Sağlık Bilimlerinde master yaptım.
Gazi Üniversitesi Yüksek Hemşirelik Bölümü mezunuyum. doksan üç yılından beri Milli Gazete, yerli yabancı çeşitli gazetelerde yazarlık yaptım.
Çok güzel.
Üsküdar Amerikan Kız Lisesi mezunuyum. Daha sonra da İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdim.
Çok güzel.
Yeditepe Üniversitesi İngilizce Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler mezunuyum.
Ne güzel.
İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum.
Nişantaşı Kız Lisesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesinden mezunum.
Gazi Üniversitesi Pedagoji mezunuyum. İnsan Kaynakları Master yaptım.
Üsküdar Amerikan Kız Koleji mezunuyum. İngilizce işletme okudum Marmara Üniversitesi'nde.
Ne güzel.
Maşallah.
Avusturya Lisesi'nde okudum. Ee,
Avusturya Lisesi.
Evet.
Hı.
Marmara Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı.
Maşallah.
Saint Pulcheria ve Saint Benoît Lisesi'ni bitirdim. Sonra İstanbul Üniversitesi İtalyan Dili ve Edebiyatı. Avrupa Birliği'nde yüksek lisans yaptım sosyal yapısıyla ilgili.
Çok güzel.
Ben International School'da İngiliz e, dili okudum. Sonra da doksan üçten beri senin vesilenle e, gazete ve dergilerde makalelerim çıkıyor.
Ben İstanbul, İstanbul Amerikan Robert Koleji mezunuyum.
Robert Kolej.
Evet.
Hı.
Mimar Sinan Mimarlık'ta okudum. Daha sonra da İstanbul Üniversitesi İtalyan Dili ve Edebiyatı'nın mezunuyum.
Dost Koleji mezunuyum. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Gazetecilikten mezunuyum.
İstanbul Üniversitesi'nde sanat tarihi okudum. Türk sanatı üzerine master ve doktora yaptım. Beş tane de Atatürk ve Türk tarihi üzerine kitaplarım var inşallah.
İstanbul Üniversitesi İktisat mezunuyum. İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümünde de master yaptım.
İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum.
Maşallah. Maşallah. Daha onda biri.
Evet.
Arkadaşlarımızın daha onda birini anlattık.
Evet.
Allah ilminizi, irfanınızı artırsın. Şevkinizi artırsın. Pazara kadar değil, mezara kadar. Allah'ın izniyle beraberiz.
Bin kere dünyaya gelsek bininde de yine seninle.
Evelallah.
Yıllardır
Evet.
En değerlimizsin.
İnşallah.
Yıllardır Allah her güzelliği, her nimeti sizin vesilenizle bize veriyor. Çok büyük nimet bizim için ve her gün çok şükrediyoruz.
Güzel günler göreceğiz.
İnşallah.
Sizin vesilenizle Allah rızası için yaşamayı öğrendik.
Evet.
Her anımızı şükretmeyi öğrendik.
Maşallah.
Deccal saldıracak, küfür saldıracak, münafıklar saldıracak.
Evet. Evet.
Ama İslam âli olacak, İslam hakim olacak, İttihat İslam olacak. Hristiyan, Musevi, Müslümanlar hep birleşecekler. Dünyaya barış, kardeşlik, huzur, güzellik ve sosyal adalet gelecek. Kavgalar bitecek, terör bitecek, savaşlar bitecek, silahlar kalkacak. İmam Mehdi'yi göreceğiz. İmam İsa Mesih'i göreceğiz. İşte Deccal avanesi, İngilizlerin devleti, münafıklar. Şimdi ağızları açık, efendim, sırtlan gibi, domuz gibi seyrediyorlar. Çatır çatır çatlayacaksınız. Ve İslam'ın bayrağı göklere doğru yükselmeye devam edecek. İstediğiniz kadar Deccal'le birlikte havlayın. Hiçbir netice alamayacaksınız. İslam galip olacak, İttihat İslam olacak. Yeryüzünden küfrü kazıyacağız. İlimle, irfanla, kanla, hukukla.